Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi'adedi zerratil kainati ve mürekkebatiha. Muhterem Müslümanlar, aziz, çok kıymetli müminler, başta Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, lütfu, ikramı, ihsanı hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Cenab-ı Hak bu mübarek günlerde bizleri affı mağfiretine nail eylesin ve bizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Muhterem müminler, aziz kardeşlerim, bu sohbetimde Ramazan-ı Şerif'te tuttuğumuz oruç ibadetimizle alakalı olarak, oruç ibadetiyle alakalı olarak bir takım ilmihal, fıkhi bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Cenab-ı Hak sohbetimizi hayırlara vesile eylesin ve bizleri ilmiyle amel eden ve o amel işlerken o amel ve ibadetlerinde tam bir ihlası etemme muvaffak eylesin Cenab-ı Hak bizleri. Evet, oruç fidyesi ne demektir? Genelde muhterem kardeşlerim, sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Aklımıza gelebilecek. Fidye bazı ibadetlerin eda edilmemesi ya da edası sırasında bir takım kusurların işlenmesi halinde ödenen dini, mali yükümlülüklerdir. İbadetlerle ilgili fidye sadece oruç ve hacda geçerlidir. Başka ibadetlerde bu durum söz konusu değildir. İhtiyarlık ve şifa ümidi olmayan bir hastalık sebebiyle oruç tutamayan ve daha sonra da bu orucu kaza etmesi mümkün olmayan bir kimse bu orucu tutamadığı güne karşılık olarak bir fidye öder. Kur'an-ı Kerim'de oruç tutmaya güç yetiremeyenler bir fakir doyumu kadar fidye öder buyurulmaktadır Bakara suresinde. Bir fidye miktarı ise bir sadakayı fıtır miktarıdır. O da bir kişiyi bir gün için doyuracak yiyecek veya bunun para olarak karşılığıdır. Fidye vermek durumunda olan fakat buna maddi imkanı el vermeyen kimse Allah'tan af diler.
Günler uzun olduğu için oruç tutamayan hasta ya da yaşlılar kısa günlerde oruç tutabilirlerse tutamadıkları orucu kısa günlerde kaza etmeleri gerekir. Ancak bu durumda olan kimselerin vermiş olduğu fidyeler sadaka hükmüne geçer. Oruç fidyeleri Ramazan ayının sonunda toptan verilebileceği gibi Ramazan ayı içinde günlük olarak veya Ramazan ayı başında da verilebilir. Bir başka husus, kazaya kalan Ramazan oruçlarının belli bir sürede tutulma zorunluluğu var mıdır? Ramazan ayında tutulamayan veya başlanıp da bozulan oruçların kaza edilmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de içinizden hasta olan veya yolculukta bulunan tutamadığı günlerin miktarınca diğer günlerde tutar buyurulmaktadır. Kaza oruçlarının peş peşe tutulmasına dair, tutulması gerektiğine dair herhangi bir delil bulunmamaktadır. Ancak yine de bu Allah'ın hakkı olduğu için oruç ibadeti hemen tutulması daha iyidir. Hemen kaza edilmesi daha iyidir. Çünkü ömür ne zaman biteceği, ölümün ne zaman geleceği belli olmaz. Bir başka husus, kadınlar özel günlerinde oruç tutabilirler mi? Muhterem müminler, özel günlerindeki bir kadının namaz kılması veya oruç tutması haramdır. Bu durumdaki kadının namazı ve orucu da sahih olmaz. Fakihler bu konu hakkında görüş birliği içerisindedirler. Nitekim Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anhaya bu hususta soru sorulduğunda o şöyle cevap vermiştir. Peygamber aleyhissalatu vesselam döneminde biz özel günlerimizde oruç ve namaz ibadetiyle sorumlu tutulmadık. Oruçlarımızı kaza etmekle sorumlu tutulduk. Ancak namazlarımızı kaza etmekle emrolunmadık demişlerdir. Yine bir başka mesele, bir başka mevzu. Oruca niyetlenen bir kadın gün içinde adet görmeye başlarsa ne yapmalıdır? Kadınlar ay hali veya lahusalık denilen özel hallerinde namaz kılmazlar, oruç tutmazlar. Daha sonra tutamadıkları oruçlarını kaza ederler. Oruca niyetlenen bir kadın gün içerisinde adet görmeye başladığı zaman orucunu bozar. Temizlenince bugünün orucunu da kaza eder. İftar vaktine kadar oruçlu gibi davranması doğru değildir. Ama yine de Ramazan ayına hürmeten açıktan bir şey yiyip içmemesi daha uygundur.
Evet, muhterem kardeşlerimiz, mesleği gereği sürekli olarak yolculuk yapan kişi oruç ibadetini nasıl yerine getirmelidir? Nasıl yerine getirebilir? Mazeret devam ettiği sürece ruhsat da devam eder aziz kardeşlerimiz. Dolayısıyla yolculuk ve hastalık gibi mazeretleri sebebiyle oruç tutamayan kişiler bu mazeretleri devam ettiği sürece oruç tutmayabilirler. Sürekli mazereti bulunan kişiler mazeretleri ortadan kalkınca zamanında tutamadıkları Ramazan oruçlarını da ne yaparlar? Kaza ederler. Kur'an-ı Kerim'de kim de hasta veya yolcu olursa oruç tutamadığı günler sayısınca başka günlerde o oruçlarını kaza eder buyurulmaktadır. Devamlı olarak uzun yola giden kaptan ve sürücüler de yolcu hükmündedir. Dolayısıyla bunlar yine mazeretlerine binaen oruçlarını tutmayabilirler. Ama herhangi bir meşakkat çekmeyeceklerse, sıkıntı çekmeyeceklerse yolculuklarında oruç tutmaları kendileri için daha hayırlıdır. Muhterem müminler, oruçlu kimse abdest alırken hata ile boğazına su kaçırırsa orucu bozulur mu? Orucun bozulması konusunda hata abdest sırasında ağzını çalkalarken isteği dışında boğazına su kaçması örneğinde olduğu gibi orucu bozan fiilin orucu bozma kastına dayalı olmayarak meydana gelmesidir. Orucu bozan fiilin hataen yapılması orucu bozar ve yalnızca kazayı gerektirir. Hataen boğaza su kaçması oruçlu bulunduğu hatırda değilken meydana gelirse unutarak yapılmış hükmünü alır ve oruç bozulmaz. Nitekim bir sahabi Resulullah aleyhissalatü vesselama, "Ey Allah'ın Resulü, oruçlu iken unutarak yiyip içtim. Orucum bozuldu mu?" diye sormuş. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam da "Hayır, bozulmadı. Allah seni yedirip içirdi" buyurmuşlardır. Yine yıkanmak ve denize girmek orucu bozar mı? Ağız ve burnundan su girip de sindirim organına ulaşmadıkça oruçlu kimsenin yıkanması orucuna zarar vermez. Nitekim Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme radıyallahu anhuma Hazreti Peygamber'in Ramazan'da imsaktan sonra yıkandıklarını haber vermişlerdir. Bu itibarla oruçlu kişi ağız ve burundan mideye su kaçırmaması gerekir. Bu şekilde yıkanırsa bunda herhangi bir sakınca yoktur. Ayrıca denize de girebilir yine ama dikkat etmesi gerekir. Ağzından, burnundan su kaçırmamaya özen göstermesi gerekmektedir. Evet.
Yine orucu bozan şeyler nelerdir? Bu hususta birkaç durumu, birkaç konuyu sizlere aktarmaya çalışacağım aziz müminler. Orucun temel unsuru yeme içme ve cinsel ilişkiden uzak durmak, nefsi bunlardan mahrum bırakmak olduğu için oruçlu iken bunlar ve bu anlama gelebilecek gelen davranışlar orucu bozar. Yemek ve içmek, yenilip içilmesi mutat olan her şeyi kapsamı içine alır. Sigara, nargile gibi keyif veren, bütün tütün kökenli dumanlı maddeler ile uyuşturucular ve tiryakilik gereği alınan tüm maddeler oruç yasakları kapsamına girmektedir. Her ne sebeple olursa olsun ağızdan alınan ilaçlar da bu aynı hükme tabidir. Orucu bozup sadece kazayı gerektiren durumlar nelerdir? Muhterem kardeşlerimiz, yolculuk, hastalık gibi meşru bir mazerete dayalı olarak bozulan orucun sadece kazası gerekir. Bunu biraz önce aktarmıştık. Ayrıca abdest alırken boğaza su kaçması gibi kasıt olmaksızın yemek, içmek, çiğ pirinç gibi beslenme amacı ve anlamı taşımayan, yenilmesi içilmesi mutat, adet olmayan veya toprak gibi insan tabiatının meyletmediği şeylerin yenilip içilmesi orucu bozup sadece kazasını gerektirir. Ramazan'da bir mazeret olmaksızın tutulmayan oruçlar gününe gün kaza edilir. Ancak mazeretsiz olarak Ramazan orucunu tutmamak büyük bir günahtır. Cinsel birleşme dışında el ile tatmin, ağza giren yağmur, kar veya dolunun istemeyerek yutulması, abdest alırken, yıkanırken veya yüzerken suyun istemeyerek yutulması, kasten ağız dolusu kusulması orucu bozar ve bozulan orucun kaza edilmesini gerektirir. İmsak vaktinin girip girmediği konusunda şüphesi bulunan kimse yiyip içmeye devam ederken o esnada ikinci fecrin doğmuş olduğu ortaya çıkarsa orucu bozulur ve kaza etmesi gerekir. Aynı şekilde güneşin battığını sanarak, zannederek iftar ederken güneşin henüz batmadığı anlaşılsa yine o kişinin orucunu ne yapması gerekir? Kaza etmesi gerekir. Unutarak yiyip içtikten sonra orucunun bozulmuş olduğu zannıyla veya gece niyetlenemeyip gündüz niyetlendikten sonra gündüz yapılan bu niyetin sayılmayacağı zannıyla günün geri kalan kısmında bilerek yiyip içmek veya cinsel ilişkide bulunmak orucu bozar ve bu orucun kaza edilmesi gerekir.
Yine birkaç hususu da sizlere zikrettikten sonra sohbetime son vereceğim. Bunlardan bir tanesi, kusmak orucu bozar mı? Miktarı ne olursa olsun kendiliğinden gelen kusuntu orucu bozmaz. Aynı şekilde mideden ansızın ağza gelip yükselip tekrar mideye dönen şeyler de oruca zarar vermez. Kişinin kendi isteğiyle ağız dolusu kusması halinde ise oruç bozulur. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, kim kendi isteğiyle kusarsa orucunu kaza etsin buyurmuşlardır. Bununla birlikte kustuğu için orucu bozuldu zannıyla yeme içmeye devam eden kimsenin orucu bozulur. Böyle bir kimse kefaret değil, gününe gün kaza eder. Yine göz damlası ve burun damlası ve ayrıca <clears throat> kulak damlası orucu bozar mı? Bunlar orucu bozmaz. Çünkü uzman kişilerden alınan bilgilere göre göz damlası olsun, kulak damlası olsun, bunlar mideye ulaşmayacağı için veya göz damlasında olduğu gibi çok az bir şekilde ulaşabileceği için bunlar orucu bozmazlar. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçlarımızı kabul buyursun ve yine yerine getirmiş olduğumuz ibadet ve taatlerimizi ve verdiğimiz hayır ve hasenatımızı dergâh hizmetinde kabulü karin eylesin. Ramazan-ı Şerifiniz tekrar mübarek olsun. Cenab-ı Hak sizlerin yar ve yardımcısı olsun.